Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada fiil kipleri ve yardımcıları Vecdi Akyüz Hoca'nın eserinden çalışıyorduk ve nereye geldik? Kainen men veya kainen makane, kim veya ne olursa olsun. Mesela likulli ferdin kainen men kâne en yekule ra'yehu. Kim olursa olsun herkesin görüşünü açıklama hakkı vardır. Ee, evet, şurada men ya da ma bakın olabiliyor. Kainen men kâne, kainen ma kâne. Burada da kainen men kâne, kim olursa olsun. Likulli ferdine, her, her ferdin en yekule ra'yehu, e, görüşünü açıklama hakkı vardır. E, burada ise teal ileyna, bize gel, kainen men kâne, kim olursa e, kim olursan ol yani gibi bize gel. Yani kim olursa olsun bize gelsin şeklinde anlayabiliriz. Ee, burada ise e, seuvacihu zalime kainen men kâne. Kim olursa olsun zalime karşı çıkacağım. Seuaqibu el mühmile kainen men kâne. Kim olursa olsun ihmalkarları cezalandıracağım. Seedfe'u semene hâze şey. Bu şeyin parasını ödeyeceğim. Kainen ma kâne. Burada da bakın ma oldu. Ne olursa olsun. Yani kim olursa olsun değil de ne olursa olsun. İlla enne men erade en yekune adilen, kim e, adil olmak isterse, fela budde en yekule bi ennel vad'al halim, e, şimdiki durumun e, fela budde en yekule söylemesi gerekir. E, kainen ma kâne, ne olursa olsun, la yumkinu en yekune ala suretin uhra, yani başka şekilde, yani farklı olamayacağını söylemesi gerekir. Burada da ara cümle olarak gelmiş. Kainen ma kâne. Evet, se'akdi ma yukda bihil vacib kainen ma kâne. Yani ödevin gerektirdiği şeyi ne olursa olsun yapacağım. Kainen ma kâne, ne olursa olsun. Kema levkâne yefalu, sanki yapmışçasına. Bu da karşılaştırma anlatıyor. Ve yebte'u amelehu kema levkâne seyestemirru. İşine devam edecekmiş gibi başlıyor. Levkâne yestemirru, kema levkâne yestemirru, devam edecekmiş gibi. Teçtehidu kema levkunte se e, tunhihi, işini bitirecekmiş gibi çalışıyorsun. Teçtehidu kema levkunte se e, tunhihi, işini bitirecekmiş gibi. E, Hatabeni kema levkâne ta'rifuni, beni tanıyormuş gibi seslendi. Kâne yahfiku kalbuhu bi sur'atin, kalbi e, süratle çarpıyordu. Kema levkâne seyehrucu min sadrihi, sanki göğsünden çıkacakmış gibi.
Evet, sebep sonuç kalıbı diyor. Lemma idâ kâne. Ee, evet, dığı için. Ve lemma kânû lâ yuhsinûne amelen gayre hamlil kalemi. Kalem taşımaktan başka bir iş yapmadıklarından, bakın lemma kânû lâ yuhsinûne amelen gayre hamlil kalemi. Fakat ihtaraful kitabete alâ kurhim minhum. İstemeye istemeye yazma mesleğini tuttular. Bu ihtarafu yani bir meslek yerine getirmek, mesleği yapmak manasında. Evet, ve lemma kânet sa'atul amel kesira, çalışma saatleri çok olduğundan, olduğu için. Fakat kâne haula, bunlar yeka'ûne ferisetel emradil muhtelife, çeşitli hastalıkların ağına düşüyordu. Yaka'ûne düşüyorlardı, ferisete ağına, el emradil muhtelife. Evet, velemma kâne eş'ab meşhuren bit-tama'i, Eş'ab tamahkarlıkla yani açgözlülükle ünlü olduğundan esbaha yudrabu bihil mesel fit tatafful. Evet, o konusunda yani e, ta, tama konusunda ondan örnekler verilir, darbı meseller getirilir. Velemma kâne yekunu tin bi ardil Hicaz vel Medine lem ye'ti lehu zikrun fi sünneti. Evet, Hicaz ve Medine'de incir bulunmadığı için, bulunmadığından sünnette sözü edilmemiştir diyor. İzâ kunte sâtikan fesevfe ueyyiduke. Doğru söylüyorsan seni destekleyeceğim. Peki karşıtlı aksi şart kalıpları hatta ve levkâne, hatta ve inkâne ne diyor? Hâzihiyel hakika, acı da in ve inkânet mürreten. Acı da olsa gerçek bu. Hâzihiyel hakika ve inkânet mürreten. Evelev kâne âbâuhum lâ yâqilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Evet, burada bir meal var. Ne diyeceğiz? E, ayet-i kerime yani. E, ya ataları bir şey düşünemeyen ve doğru yolda olmayan kimseler idiyseler. Evelev kâne şeytanu yed'ûhum ilâ azâbis sa'ir. Ya şeytan babalarını alevli azabın ateşine çağırmışsa. Burada bakın evelev kâne, ya şöyle ise. Ve yuthirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendileri hassasa yani zaruret içinde olsalar bile ne yaparlar? Kardeşlerini kendilerinden önde tutarlar. Eyne ma tekûnu yudrikumul mevt velev kuntum fî burucin müşeyyede. Nerede olursanız olun, sağlam kaleler içinde de olsanız ölüm size yetişecektir. Ee, ve burada ise E, ne yapamazlar? La ye'tune bimislihi velev kâne ba'duhum li ba'din zahira. Birbirlerine yardımcı da olsalar onun benzerini yapamazlar. Ve leyse kullu müellifin yestati'u fevke zalik. Evet, ve leyse kullu müellif, hiçbir yazar yapamaz. Fevke zalik, bunun ötesinde en yazmene li kitabihin nuşur. Kitabının yayınlanması için garanti veremez. Hatta ve inkâne minel müciddine evil ma'rufine. Yani iyi de yazsa veya tanınmış da olsa diyor. Bakın ve inkâne. Lem yestati en yenceha ve inkâne kad iştehede kethiran. Yani çok çalıştıysa da başaramadı. Yecib aleyke en tusaidehu ve in kunte la ta'rifuhu. Tanımazsan bile ona yardım etmelisin dedi. Ve inkâne fe inne veya illa enne, yani şöyle olmakla birlikte, şöyle olmasına rağmen fehâzâ ve inkâne yaksuru felâ yecma'u. Bu namazı kısaltsa da cem edemez. Ve in kuntu la ete'arafu şahsiyen, onunla şahsen tanışmasam da illa enneni yebdu li a'rifuhu. Yani onu tanıyor gözüküyorum. Yani tanıyor gibiyim. Hâzâ ve in kâne zayıfen, evet bu zayıf olsa da fi sadril İslam, İslam'ın başında illa ennel itticahe ila taksimil amel, evet, işi taksim etmeye yönelmede bede'e yetezayedu ba'de zalik. Ondan sonra artmaya başladı diyor. Peki burada ise lakat ba'ade, uzaklaştı, li'ennel ganeme, çünkü koyun ve in kânet minen ne'ami, dört ayaklı hayvanlardan ise de min zevatil cirrati vel kuruşi, o işte işkembeli, evet işkembeli ve dört ayaklı hayvanlardan olsa da fe inne ma beynel ganemi vel ibili ba'id. Koyunla deve arasında büyük fark vardır. E, peki ve in kâne hâzâ kezâlik, böyle olmakla birlikte illa ennena netesaelu, soruyoruz. Hel yecuzu lena el yevm en nekule ma kalu. Yani onların söylediklerini bugün söyleyebilir miyiz diye e, soruyoruz. Ve izâ kânet ârâ'u İbn Haldun fi neşetid devle, her ne kadar e, İbn Haldun'un devletin neşeti yani doğuşu hakkındaki görüşleri ve e, re'yuhu fil hakim ve e, işte yönetici değil mi? Hakime dair görüşü e, leyset bil cedideti fiilen, yani doğrudan yeni değilse de velakinnel cedide, e, evet yeni olan nedir? Huve tahliluhu lizzahireti siyasiye. Yani siyasi olguyu tahlil etmesi, çözümlemesi yenidir diyor.
Ve izâ kâne hunâke cedelun, yani bu konuda bir tartışma varsa da, hangi konuda? Havle etrafında, yani hakkında. Ma izâ kâneti şüphe, şüphenin olup olmadığı, e, tuhricul imame minel imame, yani şüphenin imamı imamlıktan çıkarıp çıkartmadığı konusunda bir şüphe varsa da, e, tartışma varsa da, illa ennehu la yucedu ihtilaf, ancak ihtilaf bulunmuyor. Havle en ittiba'e şehve, e, evet, e, burada şehvet demiş, yani arzularına uyma. E, arzularına uymanın yemna'u in'ikadel imameti ve istimrariha. Yani imamlığa uyma, o imam e, imametin gerçekleşmesine e, ve devamlılığına e, engel olup olmadığı konusunda bir tartışma yoktur. Seçenekli soru kalıbı bilme ve inceleme anlamlı fiillerden sonra kullanılır. E, ma, in, iza, kâne, em. Evet, burada e, kalalım. Seçenekli soru kalıbı işi yapıp yapmadığını araştırı diyecek. Tahakkaka in kunte katkum, e, evet, katkumte bil amel. Evet, burada kalalım. Dediğimiz gibi gelecek bölümde inşallah okumaya devam ederiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.